Arkadaşlar yeni başladık. Abim dakika bir gol bir dedi.
Ve komple yuttu.
Maşallah güzel boy ya. Vallahi güzel boy. Arkadaşlar bugün L R F'ye geldik. E, güzel keyif yapacağız. Sabah suyuna kadar buradayız inşallah. Yutmuş ya.
Hmm, komple yutmuş.
Oo. <laughs> Daiwa'nın jiketini komple ambarlamış ağzına. Lideri koparma ha.
<laughs> Yok yok.
Balık. Nasıl bir ambarlamış abi? Ne abi o? Silikon Berkley mi?
Bekle bekle. Bekle sardina.
Ya vallahi. Evet güzel. Güzel abi güzel. Evet arkadaşlar boya bakın. Efsane boy. Evet rastgele bize. Yine çocuklarla geldik arkadaşlar. Bugün ayın kaçıydı? on ikiden sonra kaç olmuş? Bakalım on ikisi mi? Evet on ikisi. Cumartesi olmuş bugün. Arkadaşlar herkese Çetin Balık'tan selamlar. Bugün tekrardan balığa geldik. Bugün ayın
Ama sar ya şunu.
e, kaçı dedik arkadaşlar? Bugün ayın on iki Temmuz Cumartesi iki bin yirmi beş.
Çek.
Ava geldik böyle arkadaşlarla beraber. İnşallah güzel bir av olur. Bakalım. Başlıyoruz. Kamışımız arkadaşlar. Panoro Smoky X R
Baba önünde ben.
sıfır sıfır üç ip misina var. Makinamız Ryuji Ajigo beş yüzlük. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Ege biraz sağa doğru at oğlum, tamam mı? Tüm hobidaşlarıma rastgele arkadaşlar.
Yine hizmet iyi olur.
Aynen.
Ya anne rüzgar var diye. Ya rüzgar var diye.
Evet. Evet arkadaşlar güzel bir keyif olur inşallah bugün tekrardan. Oldum mu? Oldum. Evet arkadaşlar. Oo, güzel kafa atıyor.
Hı?
Evet.
Oğlum mu?
Evet arkadaşlar ilk balığımızı aldık.
Hı?
İlk balığımız geldi. Ama bizim kovamız nerede Nurgül?
Kovamız yok. At onları biraz.
İlk balığımızı aldık. Bayağı yutmuş onu da. Evet. Boy güzel. Abinin kovasını atalım şimdilik de. Sen bizim kovamızı al gel.
Bugün balık çok lazım değil diye tutacağım balıkları.
Kime? Kime tutacaksın abi?
Sol tarafa tutuyorum balıkları. Ne çıkarsa.
Allah Allah. Dün, dün ben verdim, bugün de sen mi vereceğim diyorsun.
Olamaz be.
Ya evet abi aldım dedi yine. Oo. Su üstü yaptı. Yan verdi. Parlak verdi. Ayna verdi. <laughs> Ve geldi. Uh, güzel. Güzel bu. Güzel boy. Bu çok güzel. Kalamı alıyorsun. Yaramazlık yapma, gel. Kaçmadan gel. Lütfen kaçma. Güzelsin. Evet, çok güzelsin. Efsane boy. Vallahi efsane boy. Efsane boysun be. Çok güzel boy arkadaşlar. Şuna bakın. Efsane boy. Ege Bey de bugün, Ege bakar mısın oğlum? Şöyle.
Yine mi?
Evet. Şimdi kurtlarımız şurada dursun. Bezimiz burada dursun. Maşamız burada dursun. Evet. Attım ağzına, girsin boğazına. Biraz su koyalım kovamıza. Ege dikkat et oğlum, düşme.
Düşeceğim.
Evet. Kovamızı da şuraya koyalım. Güzel boy bir balık aldık.
Hey maşallah. Ha, al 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 al. Düşme ama dikkat et.
Azman?
Ama iyi havada kaptın.
Azman mı baba?
Yok.
Oo. Hemen onun yanına gidiyorum. Sonra gelir.
Nereye gidiyorsun?
Hmm.
Niye? Abi de kalamayı öttürüyor maşallah abim.
Hadi.
Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel.
Aldım bile.
Oo, ben de aldım. Ama o kadar <laughs> büyük bir şey değil. Büyük bir şey değil bu. Küçük boy. Evet, bunu geri gönderiyoruz arkadaşlar. Bunu geri gönderiyoruz. Çok küçük. Hadi bakalım büyüğü de gel. Evet, aldım arkadaşlar. Güzel boy. Aldım. Haydi bırakmadan gel. Evet, güzel. Güzel boy. Evet arkadaşlar. Güzel aldık bir tane. Gel bakalım, gel gel gel. Lan nereye gidiyorsun? Gir içine. Evet, güzel boy. Güzel boy aldık arkadaşlar bir tane. Ambarlamış jiketi de. Jiketimizi ambarlamış. Şuna bak. Jiketimi niye bu kadar ambarladın ki? İnşallah sabah suyunda güzel balıklar alırız diye umut ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abim abim azmanı aldı. Abin gitmemi mi bekliyordun ya?
Ha, balık bekliyormuş seni.
Maşallah maşallah.
Aldıysa benimki de gitti abi ya.
Nasıl, iyi mi abi? Geldiler mi?
Fena değil.
Geldiler arkadaşlar, geldiler. Hey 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 yavrum hey. Ulan oğlum nasıl bir şeysin sen lan?
Of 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 of. Jike de ağzından bunun. Şuna bakın arkadaşlar ya.
İçinde.
Elime bakın. Boyuna bakın.
Güzel mi abi?
Vallahi süper.
Oo, daha
Al abi. Eyvallah. Yutmuş ya. Pembe değil mi abi?
Hı hı.
Eyvallah. Devam o zaman. Evet arkadaşlar. Canavarlar gelmeye başladı. Evet, iki gram jikede çin kurdu takalım. Biraz silikon denedik. Biraz da çin kurdu deneyelim bakalım. Çin kurdumuz nasıl verimli olacak mı? Evet, atalım çin kurdumuz böyle. Şu şekilde iki gram jikete. Canlı yeme rağbet gösterecek mi? Dur bakalım sabah suyunda. Arkadaşlar aldım ama ne bakalım. Güzel kafa atıyor. Bırakma. Güzel boy. Ulan, ulan var ya. Bizi heyecanlandırdı. <laughs>
abi bu kadar da olmaz.
İskorpit Bey geldi. İskorpit Bey. İskorpit Bey'e
Sportif değil.
İskorpit Bey diyeceksiniz bana diyor adam. Yoksa diyor elinizi sokarım diyor.
Canım sıkılıyor değil mi?
Yine tuşa bastın abi.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım büyü de gel. Maşallah arkadaşlar şuna bakın bak. Kofana gibi ya. Bak bak şöyle koluma tutayım. Rahat bu otuz beş santim var.
Var.
Rahat var otuz beş santim. İşte bunların peşindeyiz arkadaşlar bizler.